Sevgili seyircilerimiz, kıran kırana mücadelenin geçtiği bir lig izliyoruz. <clears throat> Bir şey mi oldu hocam?
Bir şey söyleyeceğim ya.
Şansal abiye seneler boyunca bir anonsu, programın açılış anonsunu layıkıyla baştan sona yok yaptıramadık biz.
Neden?
Sevgili seyirciler, verilen penaltılar, verilmeyen penaltılar, havada uçuşan kartlar ağız tadıyla giriyor babaanne.
Sakin sakin.
İyi akşamlar sevgili seyircilerimiz. Evet, kıran kırana bir <clears throat> yandan. Elbette yani o anons bir türlü bitmiyor. <clears throat> Bir şey mi oldu hocam?
Pozisyon belli. Kim vermiyor? Mustafa Kamil Abitoğlu.
O kadar FBI filmi izledim. Daha merak etti. Yani daha meraklı bir şey yok hayatta. Allah'ım, acaba Mustafa Kamil Abitoğlu ne yaptı?
Pozisyonu orada kim vermiyor?
Allah, dur. Çözdük, Esed'i göndermek üzereyiz hani. <laughs>